Gelin. Yeni bölüm özeti. Yeniden yazım. Yeni bölüm, Engin'in artık hiçbir şeyin tesadüf olmadığını fark etmesiyle açılıyor. Sıla'nın geçmişte attığı adımlar, Metin'in kliniğe kapatılması, Hançer'le Cihan'ın arasına sokulan söylentiler ve konak etrafında dönen karanlık oyunlar. Hepsi aynı isme çıkıyor. Engin, Sıla'nın kurduğu bu ağı nihayet çözerken susmamaya karar veriyor ve ilk kez açıkça onun karşısına dikiliyor. Ancak Sıla, her zamanki gibi gözyaşları ve mağduriyet rolüyle gerçeği çarpıtmaya çalışıyor. Perde arkasında ise Mukadder'le yaptığı gizli görüşmede asıl plan devreye giriyor. Hançer'i tamamen yıkmak. Annesinin Esma olduğunu öğrenen Hançer, Cihan ve Efehan'la kısa süreli bir mutluluk yaşasa da içindeki fırtınayı dindiremiyor. Esma ile yüzleştiği sahnede yılların öfkesi patlıyor. Artık kimseye güvenemem diyerek hem annesine hem kendisine sırt çeviriyor. Tam da bu kırılma anında Sıla devreye giriyor ve Hançer'e korkunç bir yalan söylüyor. Biz kardeşiz. Bu söz sadece Hançer'i değil, Cihan'ı da geri dönüşü zor bir uçuruma sürüklüyor. Hançer neye inanacağını bilemezken tek korkusu Cihan'ı kaybetmek oluyor. Cihan ise Hançer'in değişen tavırlarını fark ediyor ama Sıla'nın bilinçli yönlendirmeleri yüzünden aralarındaki güven daha da zedeleniyor. Mukadder bu kaosu fırsata çevirip Beren'i sahneye sürüyor. Beren'in Cihan'a yaklaşmasıyla Cihan'ın zihninde tek bir soru yankılanmaya başlıyor. Gerçekten yanımda kim var? Engin artık susmuyor. Sıla'nın Engin'e attığı iftiralar yeni bir kavgayı alevlendirirken Engin herkesin içinde Sıla'ya karşı çıkıyor. Cihan da ilk kez onun yanında duruyor ve birlikte Sıla'nın maskesini düşürmeye karar veriyorlar. Ancak Sıla son kozunu oynuyor ve Hançer'le Cihan'ın en mutlu anında kardeşlik yalanını ortaya atıyor. Büyük yüzleşmede Hançer gözyaşları içinde Cihan'ın karşısına geçiyor. Benden bir sır saklamamı istediler ama artık taşıyamıyorum. Engin Sıla'ya dönüp yılların öfkesini haykırıyor. Hançer ise titreyen sesiyle gerçeği söylüyor. Bana kardeş olduğumuzu söylediler. Bu sözler Cihan'ı adeta donduruyor. Mukadder ve Beren ortamı daha da karıştırırken Hançer kendini tamamen yalnız hissediyor. Esma'ya olan kırgınlık, Sıla'nın ihaneti ve Cihan'ı kaybetme korkusu birleşince konağı terk etmeye karar veriyor. Efehan'ın "Anne gitme" çığlığı herkesi sarsıyor ama Hançer yine de gidiyor. Cihan odasında Hançer'in bıraktığı notu buluyor. Seni seviyorum ama sana zarar vermekten korkuyorum. Bu sözler Cihan'ın kalbine bıçak gibi saplanıyor. Diğer tarafta Engin Metin'den aldığı belgelerle Sıla ve Mukadder'in karanlık bağlantılarını çözmeye başlıyor.
Sıla gerçeğin ortaya çıkmaması için Engin'i susturmaya hazırlanırken Hasret Hançer'i buluyor ve ona yeniden ayağa kalkması için destek oluyor. Cihan ise gece yarısı arabasına atlayıp Hançer'i bulmak için yola çıkıyor. Bu yolculuk onun sadece Hançer'le değil, kendi vicdanıyla da yüzleşmesi olacak. Finalde Cihan konağın bahçesinde tek başına gökyüzüne bakıp fısıldıyor. Eğer bir şansım daha varsa bu kez onu kaybetmeyeceğim. Ve izleyici, aşkın, ihanetin ve büyük yüzleşmelerin artık geri dönülmez bir noktaya girdiğini hissederek bir sonraki bölüme kilitleniyor.